Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı <laughs> adayı olsa oy verir miydiniz?
Ha, tabii, evet.
Siz verir miydiniz? Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verir misiniz?
Efendim? Ee, yani veririm ama şimdilik biraz şeyi e, nasıl desem, oy toplama oranı daha düşük gibi gözüküyor.
Teşekkür ederim.
Desteklerim yani.
Teşekkürler. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verir Oo.
Arabi, Arabi.
Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verir misiniz?
Efendim?
Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verir misiniz? Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa? Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verir misiniz?
Yok, vermem.
Mansur Verir misiniz?
Veririz. Veririz.
Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verir misiniz?
Veririm tabii ki.
Mansur Yavaş, Hı? Mansur Yavaş.
Türkçe bilmiyorum.
Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verir misiniz?
Kesinlikle vermem.
Vermezsiniz.
Vermem, hayır.
Teşekkürler. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa? Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verir misiniz?
Vermem.
Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verir misiniz?
Kim?
Mansur Yavaş.
Yok.
Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa?
Ben Arapça.
Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verir misiniz?
Yabancıyım. Bir şey değil.
Evet, her yer. <laughs> Türk bulamıyorum şu an. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verir misiniz?
Ben o işlere aklım ermez.
Ermez. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verir misiniz? Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verir misiniz?
Hiç düşünmedim. Yok, düşünmedim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verir misiniz?
Neyse, şu an zamanım yok, kusura bakmayın.
Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verir misiniz?
Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verir misiniz? Kim? Mansur Yavaş.
Evet, veririz.
Siz verir misiniz?
Evet.
Teşekkür ederim. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verir misiniz?
Hiçbir şey konuşmak istemiyorum.
Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verir misiniz?
Bellisiz ya.
Belirsiz.
He.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verir misiniz?
Veririm.
Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa... Suriye. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verir misiniz?
Vermem.
Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verir misiniz?
Ya ben daha on sekiz yaşına geçmediğim için.
Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verir misiniz?
Şimdi görüş.
Vermez misiniz? Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı...
Ben bilmiyorum abi.
<laughs> Türkçe bilen bulamıyorum şu an. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verir misiniz?
Kim?
Mansur Yavaş.
Veririm.
Ayırt etmeye çalışıyorum. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verir misiniz?
Düşünmem gerek.
Teşekkür ederim. Siz verir misiniz?
Mansur Yavaş'a mı?
Evet.
Veririm.
Teşekkürler.
Hangi kanal? YouTube.
Sokak Kedisi.
Tamam, teşekkür ederim.
Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verir miydiniz?
Düşünmem lazım.
Teşekkür ederim. Merhaba. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verir misiniz?
Vermem. Hayır.
Teşekkür ederim. Size de sorayım. Mansur Yavaş.
Ben Suriyeliyim.
Siz de. Yok, teşekkürler, sağ olun. Evet, teşekkür ederim. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verir misiniz?
Merhaba, Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verir misiniz?
Düşünürüm. Evet.
Yani verirdiniz.
Yani verebilirim. Önemli olan memleketin e, menfaatine olan davranışlar, hareketleri.
Teşekkür ediyorum. Siz verir misiniz?
Kolay gelsin, iyi günler. Birlikteyiz zaten.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verir miydiniz?
Ne?
Mansur Yavaş'a?
Yok.
Vermez misiniz?
Yok.
Teşekkür ederim. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verir miydiniz?
Evet, verirdim.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsaydı oy verir miydiniz?
Kime?
Mansur Yavaş'a.
Vallahi bilmiyorum ablam ben.
Sen verir misin?
Verirdim.
Teşekkür ederim. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı olsa... Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsaydı oy verir miydiniz?
Evet, verirdim.
Teşekkür ediyorum.
İmamoğlu olsa da verirdim.
İkisine de veririm diyorsunuz.
Tabii tabii. Yani bu gitsin de kim gelse gelsin yerine fark etmez.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsaydı oy verir miydiniz?
Tabii. Tabii verirdim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsaydı oy verir miydiniz?
Vallahi hangisi hayırlıysa ona verir.
Mansur Yavaş'a verir misiniz?
Verir, niye vermez?
Teşekkür ederim. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsaydı oy verir miydiniz?
Evet.
Verirdiniz.
Kesinlikle. Şimdiye kadar AK Parti'ye verdim.
Teşekkür ederim.
Bundan sonra kim olursa ona vereceğim.
Teşekkür ederim.
Şimdi, tamam.
Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı...
No Turkish.
No Turkish. <laughs> Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verir misiniz?
Vermem.
Vermez. Siz? Vermez misiniz?
Hayır.
Hı? <laughs> Öyle mi? Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsaydı oy verir miydiniz?
Bir şey demek istemiyorum.
Siz?
Karışmıyoruz bu işlere.
Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olursa oy verir misiniz?
Vermem.
Vermezsiniz. Evet. Teşekkür ederim.
Ben de.
Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olursa oy verir misiniz?
Evet.
Teşekkür ederim. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olursa oy verir misiniz?
Bir şey diyemiyorum. Siyaset konuşmak istemiyorum.
Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olursa oy verir misiniz?
Bilmiyorum hiç.
Bilmiyorsun.
Düşünmem gerek.
Teşekkür ederim. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olursa oy verir misiniz?
Vermem.
Vermezsiniz.
Yok.
Siz?
Hayır.
Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı... Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı... <laughs> Ailem var. Oo. Merhaba. Mansur Yavaş.
Türkçe yok.
Türkçe yok. Bulamıyorum. Türkçe konuşanı bulamıyorum. Merhaba. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olursa oy verir misiniz?
Ben Türk bilmiyorum.
Efendim?
Türkçe bilmiyorum.
Sen de mi bilmiyorsun? Teşekkür ederim. Sorayım mı? Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olursa oy verir misiniz?
Bilemiyorum. Aday olup olmadığına bağlı.
Olursa?
Bilmem. Emin değilim.
Kararsız mı?
Kararsızım.
Teşekkür ederim. Merhaba. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olursa oy verir misiniz?
Yok, vermem.
Vermezsiniz.
Vermem.
Merhaba. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı olursa oy verir misiniz? Merhaba. Merhaba. Sorayım mı? Merhaba. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olursa oy verir misiniz?
Hayır.
Oh. Merhaba. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olursa oy verir misiniz?
Yok, vermem.
Siz?
Veririm.
Teşekkür ederim.
Ben vermem.
Merhaba. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olursa oy verir misiniz?
Ne?
Mansur Yavaş oy verir misin Cumhurbaşkanı adayı olursa? Yeter mi?
Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verir miydiniz?
Tabii ki her zaman.
Mansur Yavaş.
Söylemiştik az önce.
Evet. Aynı kişiye denk geliyorum şu an. Bence burayı kes yani. Bunlara mı? Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verir misiniz?
Veririm.
Verirsiniz.
Veririz inşallah.
Merhaba. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verir miydiniz?
Veririm ben.
Evet.
Teşekkür ederim. Merhaba. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olursa oy verir misin?
Evet, kesinlikle veririm.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba. Merhaba. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olursa oy verir misiniz?
Geç kaldım.
Merhaba. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olursa oy verir misiniz?
Bilmem. Veririm herhalde.
Teşekkür ederim. Merhaba. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olursa oy verir misiniz?
Veririm herhalde.
Verirsiniz.
Hı hı.
Teşekkür ederim. Merhaba. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olursa oy verir miydiniz?
Zannetmiyorum.
Merhaba. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olursa oy verir miydiniz?
Bilmiyorum. Yani.
Teşekkür ederim. Merhaba. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olursa oy verir misiniz?
Hayır.
Merhaba. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olursa oy verir misiniz?
Çok işimiz var, kusura bakmayın.
Verir miydiniz Mansur Yavaş'a oy?
Anlamadım.
Cumhurbaşkanı adaylığını koysa.
Anla yo yo boş.
Gençler, Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsaydı oy verir miydiniz?
Karar veremiyoruz şu an. Ben verirdim. Ben verirdim.
Merhaba. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsaydı oy verir miydiniz?
Oy kullanmazdım ben. Hayır.
Merhaba. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsaydı oy verir miydiniz?
Evet.
Verir miydiniz? Siz?
Düşünürdüm.
Merhaba. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsaydı oy verir miydiniz?
Bilmem. Düşünmedim.
Düşünmediniz.
Hı hı.
Teşekkür ederim. Merhaba. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsaydı. Merhaba. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsaydı oy verir miydiniz?
Bilmem.
Düşünmediniz.
Bilmem lazım. <laughs> Yok.
Siz?
Bir ihtimal olabilir.
Vermem.
Bir ihtimal.
Merhaba. Sorayım mı? Merhaba. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsaydı oy verir miydiniz?
Vermezdim. He.
Vermezdim.
Teşekkür ederim. Merhaba. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsaydı oy verir miydiniz? Evet. Teşekkürler. Merhaba. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsaydı oy verir miydiniz?
Sanmıyorum.
Teşekkürler.
Zengin olmaya bak gençlikte.
Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsaydı oy verir miydiniz?
Şimdi bak şimdi ben burada satıcıyım ben.
Mansur Yavaş oy verir misiniz?
Verek peki. Veririk ha, veririk tamam.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil ha.
Merhaba. Mansur Yavaş'a oy verir miydiniz?
Evet.
Merhaba. Mansur Yavaş'a oy verir miydiniz? Cumhurbaşkanı adayı olsa?
Evet, verebilirim.
Teşekkürler. Merhaba. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsaydı oy verir miydiniz?
Vallahi ben bilmiyorum onu.
Merhaba. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsaydı oy verir miydiniz?
Verirdim efendim.
Siz verir miydiniz?
Evet. O kullanmadığı Türkçe bilmiyor.
Teşekkür ederim. Merhaba. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsaydı? Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsaydı oy verir miydiniz? Merhaba. Mansur... <laughs> Mansur... Ma- Ma- Merhaba. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsaydı oy verir miydiniz? Merhaba. Merhaba. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsaydı oy verir miydiniz?
Hayır. Hayır.
Teşekkür ederim. Evet.
Düşünüyorum öyleyse varım diyor ya Aristo. <laughs> Ben de varım. Evet varım.